Bu işi de alırsak bayağı rahatlayacağız.
Aa, Hakan? Hakan?
Ha Hakan?
Hakan iyi misin abi?
Hakan?
Demek benim eşimi elimden almaya kalkarsın ha. Çok yakında sonun gelecek. Göreceksin. Çok yakında.
Hakan iyi misin?
Simge söyle şu salağa o kadar hızlı vurmasın, öldürecek adamı.
Simge söyle o kadına. Bana söylediği o kötü lafları geri alsın.
Aa, delirdiniz mi siz ya?
Hakan?
Sırası mı şimdi?
Hakan?
Adam ölüyor.
Aa, nefes alamıyor.
Aa, ay boğuluyor, mosmor oldu adam. Hakan. Aa, boğuluyor. Simge söyle şu salağa boğazına parmağını soksun.
Söyle ona çok meraklıysa kendi soksun parmağına ağzına.
Ya susun susun ya. Hakan iyi misin canım? Selman! Selman yetiş ya Selman!
Ne var, ne oldu?
Adam boğuluyor.
Hakan boğuluyor, Çabuk ol.
Ne? Çekil çekil!
Sağ ol Selman kardeşim. Oh, hayatımı kurtardın.
Ne demek ağam?
Arkadaşlar, rüyam gerçek oluyordu neredeyse.
Nasıl yani?
Rüyamda Haris diye birini gördüm. <coughs> Bana sonumun yaklaştığını söyledi.
Ay Hakan, böyle şeylere inanmıyorsun değil mi? <laughs> Boğazında ekmek kaldı o kadar.
Ya abicim, sen hiç olmazsa rüya görüyorsun. Ben birileriyle didişmekten bırak rüya görmeyi, heh, uyuyamıyorum bile.
Sus biraz.
Yani şimdi o iksiri içince doğru düşler ülkesine gideceksin öyle mi?
Hem de uykuya dalar dalmaz.
Ya Nana biz de gelelim ne olur. Düşler ülkesi nasıl bir yer onu da çok merak ediyorum biliyor musun?
Ben de ben de.
Çocuklar, orada neyle karşılaşacağımı hiç bilmiyorum. Hem sizi böyle bir tehlikenin içine atamam. Aa, Bilgin çok bilmişin söylediğine göre uyku iksirini içtikten sonra uyanamama ve düşler ülkesinde kaybolma riski de var.
Ya Nana o zaman içme o iksirden. Düşler ülkesinde kaybolursan biz ne yaparız ondan sonra?
Hiç merak etme çitlenmeyeyim, geri döneceğim. Ah, ben bakarım. Hakan.
Baba,
Baba, baba.
Baba ne oldu sana?
Baba.
Babacığım iyi misin?
Evet evet. Önemli bir şey değil.
Hastaneye gidelim mi Hakan?
Hayır hayır. İyiyim.
Sağ olsun bir beyefendi bana yardımcı oldu.
Ya baba ne oldu sana?
Rüyamda gördüğüm adam Haris Mine. Söylediğini yapacak sanırım. Tam evin köşesini dönerken arabayı direğe çarptım.
Aa.
Olacak şey değil. Bugün şirkette de sandviç yerken sandviç boğazımda kaldı. Az kaldı boğuluyordum.
Baba böyle şeyler söyleme.
Evet baba sana bir şey olmasın ne olur.
Çocuklar, tabii ki babanıza bir şey olmayacak.
Neler oluyor böyle bağırış çağırış? Allah Allah. Fırın bozuldu, yemek de pişmemişti daha. Aa, aa, Hakan. Ne oldu sana evladım?
Yok bir şey Makbuş Sultan. Telaşlanma, küçük bir kaza o kadar.
Ah.
Ben şu fırına bakayım.
Ha.
Yok bir şey, merak etme, merak etme.
Aa, ay ne olmuş? Kavga mı etmiş yoksa?
Arabayla sokağın köşesindeki direğe çarpmış.
Aa!
Haris sanırım bu konuda çok kararlı. Bir an önce onu bulup konuşmalıyım. Çocuklar, Kulina'ya hemen haber vermeliyiz.
Hı hı. Aa!
Aa!
Baba!
Ne oluyor? Ay koşun.
Hakan! Hakan!
Aa!
Hakan!
Baba!
Hakan!
Hakan kalk!
Ay!
Kalk Hakan!
Ay!
Baba!
Elektrik çarptı.
Hasbinallah. Oğlum yarından tezi yok. Sana kurşun döktürelim. Bu nedir böyle?
Hadi bir doktora gidelim lütfen.
Baba kalk.
Tamam dur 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 iyiyim.
Hadi evladım uzan biraz. Allah Allah görülmüş şey değil. Neler oluyor böyle üst üste? Hay Allah, hay Allah.
Nana, Nana babam bir şey olmadan Kulina'ya haber vermeliyiz.
Evet, bu kadarı da çok fazla.
Bu işi halledeceğim, merak etmeyin.
Hadi, hadi gidelim.
Babama kötü bir şey olmayacak değil mi?
Hayır canım. Yalnız Haris bir sihir yapmış. O yüzden bu gece yarısına kadar babanızın koruyucu melekliğini yapmam gerekiyor. Yani başına bir şey gelmemesi için.
Aa! Ah!
Baba ne oldu?
Hakan, evladım ne oldu?
Baba!
Yok bir şey. Kapıya elimi kıstırdım.
Babama çok dikkat et olur mu Kulina?
Hı hı.
Merak etmeyin çocuklar. Bir an olsun gözümün önünden ayırmayacağım onu. Şimdi hemen görünmez olmam gerekiyor.
Hakan. Hakan!
Ah. Ah. Vazoyu havada mı yakaladın?
Evet.
E bu nasıl refleks, bravo valla. Ödüm koptu. E ucuz atlattın.
Yok yok. Bugünlerde başımda bir felaket dolaşıyor ya. Hadi hayırlısı.